Hasretinle günlerimi tükettim. Dertlerinle genç ömrümü hiç ettim. Ben hazır değilken erken göç ettin. Bir yanım sendeymiş bilesin babam. Dünyada garibin gülmez mi yüzü? İhanetler yaktı babam, kül etti özü. Hani yoksun babam, kim söylesin son sözü? Perişan haldayım bilesin babam. Hançeri derdin, hançeri derdin ölünce biter mi? Şenkaya yaylasında baykuş öter mi? Ah babam babasız ocakta duman tüter mi? Garip bir haldayım bilesin babam. Perişan haldayım bilesin babam. Tüm babalarımızın bu özel gününü en içten, en güzel duygularımla kutluyorum. Ölenlere başta kendi babam olmak üzere Allah'tan rahmet, yaşayanlara sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler nasip eylesin Rabbim inşallah. Baba sırtını yaslayacağın tek tek dağındır. Herkes babasının kıymetini bilsin. Bu mevsimler hepten yalancı, hepten yalancı baba. Sonra hep kar yağıyor, sonra hep kızıl kıyamet. Senin saçlarına kar yağmaz mı hiç? Senin bıyıkların donmaz mı tipilerde? Sen üşümez misin baba? Sen üşürsen ben ağlamaz mıyım? Ayaklarına kapanayım. Bu karda kışta yolu tutma. Baba ne olur, baba ne olur gitme. Baba bak vallahi masallarım kahramansız kalıyor. Zambaklarım soluyor, zümrüt kanatlı kuşlarım ölüyor. Baba ben bu saklambaç oyununu hiç sevmiyorum. Sağım solum sobe. Nereye saklanıyorsun böyle? Seni hiçbir yerde bulamıyorum baba. Kurbanın olayım. Baba bu oyunu oynatma. Baba ne olur gitme. Neden en çok sen gidiyorsun? Neden en çok ben seni özlüyorum? Baba görmüyor musun? Bulutlar çok karanlık. Ceketin ıslanır, ayakkabın su çeker. Ve sen de beni özlersin sırılsıklam. Baba vakit akşam, gel inat etme. Baba ne olur, ne olur gitme.
Gönlüm viran oldu senin elinden oy dağlar dağlar vay dağlar dağlar yanasın dağlar dağlar. Baykuş bile konmaz oldu ne çarede, oy dağlar dağlar yanasın dağlar, dert olan ağlar dağlar.
Mecnun olsam geçmem ıssız çölünden, oy dağlar dağlar vay dağlar dağlar yanasın dağlar dağlar. Gafil avlanmışım ama ne çarede, oy dağlar dağlar yanasın dağlar. Dert olan ağlar dağlar dağlar.
Baba sen gidiyorken ben hiçbir şeyi anlamıyorum. Göklerden çağrılmak ne demek? Yeni bir dünyaya doğrulmak da ne? Baba bulutlara binmek ne? Gök kuşağının altından eğilip geçmek, kanatlı atlar ne demek baba? Dizlerine kapanayım, beni itme. Ne olur baba, ne olur gitme. Baba senin aldığın bu pantolonun bir gün yırtılır. Bu ceketin rengi solar. Bu ayakkabı delinir biliyorum. Sonrası ne olur baba? Bir daha gözlerim hiçbir zaman böyle bakmaz. Hiçbir zaman büyümem ben sensiz. Baba bu film başlamadan bitmiştir. Beni unutma. Baba ne olur, baba ne olur gitme. Baba, baba beni unutma. Beni unutma.
Çadırını kurmuş da karşı gideğa adam aman. Korkuyum üstüne yağmur kar yağar, etme aman aman. Gel seninle de gidek gülsen bağa, adam aman aman. Sen güle hasretin de ben nazlı yara neyde? Ben nazlı yara haksız, ben nazlı yaraman. Gel seninle de gidek gülsen bağa, adam aman.
Sen güle hasretinde ben nazlı yara neydem? Ben nazlı yara haksız, ben nazlı yarama.
Baba diyardır, ocaktır baba. Gönlü gök gibidir, kah gürler, kah ışıldar. Kimi zaman kaşları çatık olsa da yüreği senin için çarpan bir sırttır baba. Kapıdır baba, darda kaldığında yüz sürebileceğin bir eşiktir, sevincine ortak, dilediğinde koşacağın ilklerindendir baba. Gözyaşlarını omuzunda dindirebileceğin, dizine başını huzurla bırakabileceğin güvenilir, güvenilir bir limandır baba. Baba yardır ve ilk sevdadır. Baba sevgisi, kimse beni onun kadar sevemezdi diyebilecek kadar sessiz ve derindir. Babamı özlemek mi? Gölgesini görsem sarılırım. Baba çınar gibidir. Meyvesi olmasa da gölgesi yeter. Gözlerimin baktığı yerde olmasan da daldığı yerdesin babam. Bir nasihatim var sana tutarsan, her yüze gülene aldırma oğul. Bir bardak su verir başına kakar, namert sofrasına oturma oğul. Haramdan uzak ol, söyleme yalan, görmedim bunlarla bahtiyar olan. Aç olsan da tok gibi davran, yokluğunu kimseye bildirme oğul. 3-5 kuruş paran olsun bir yerde, muhtaç olup boyun eğme namerde. Seni mahcup eder gördüğü yerde. Kapını borçluya, kapını borçluya çaldırma, çaldırma oğul. Bana eskilerimi sorma hayat. Babam derim, tamamlayamazsın.
Bir mektup yolladım dertli köyüme, oğlum beklesin geleceğim yazdım. Gurbet pusu kurdu kanlı yoluma, ecel mani olmazsa geleceğim yazdım. Gurbet pusu kurdu kanlı yoluma, ecel mani olmazsa geleceğim yazdım. Oy oğlum, oy oğlum, oy oğlum, can oğlum, oy oy oy.
Bir mektup yolladım dertli köyüme. Oğlum beklesin geleceğim yazdım. Gurbet pusu kurdu kanlı yoluma. Ecel mani olmazsa geleceğim yazdım. Yıllarca gözümden süzüldü yaşlar. Geldim ki yuvamda oğul öter baykuşlar. Kabrin etrafına dizilmiş taşlar, tarumar edilmiş oğul yuvamı yazdım. Oğul gece resmine bakıp da yattım. Hasretlik çetindir sinemi yaktım. Bir görsen halimi gurbetten bıktım. Çok özledim oğul, çok özledim oğul, geleceğim yazdım. Geleceğim yazdım.
Oğul yıllarca gözümden süzüldü yaşlar, geldim ki yuvamda öter baykuşlar. Kabrin etrafına dizilmiş taşlar, tarumar edilmiş yuvamı yazdım.
Kabrin etrafına dizilmiş taşlar, tarumar edilmiş yuvamı yazdım. Oy oğlum, oy oğlum, oy oğlum, oy can oğlum, oy oy oy.
Ekmek davasına gittim gurbete, sensiz düştüm oğul halden hallere. Gurbet acısını döktüm deftere, bekle oğul bekle geleceğim yazdım. Hançeriyim budur artık son sözüm, Yaşar Bardakçı'ya serdim ki özüm. Baharda olmadı belki de güzün, bekle oğul bekle yanan gelirim yazdım. Bekle oğul bekle yanan gelirim yazdım.
Hançerim budur artık son sözüm, Yaşar Bardakçı'ya serdim ki özüm. Baharda olmadı belki de güzün, bekle oğul yanan gelirim yazdım. Baharda olmadı belki de güzün, bekle oğul yanan gelirim yazdım. Oy oğlum, oy oğlum, oy oğlum, can oğlum, oy oy.